Ayakta duramayan kişinin yerde mi sandalyede mi namaz kılması evladır. Bu konuda alimlerin ittifakıyla bütün İslam alimi, ehli sünnet alimleri ittifak etmiş ki evla olan, müstehap olan, bir Müslümana yakışan yerin üzerinde, Allah'ın subhanehu ve teala yerinin üzerinde namaz kılmaktır. Sandalyenin üzerinde kılmamaktır. Camiyi kiliseye çevirmemektir. Bunun delili birincisi, sahabe döneminde ayakta namaz kılamayan sahabeler, Allah Resulü zamanında sallallahu aleyhi ve sellem ayakta duramayan, namaz kılamayan sahabeler vardı. Buna rağmen sandalye olmasına rağmen sandalye kullanmazlardı. Sandalyenin üzerinde kılmazlardı. Oturarak namaz kılarlardı sahabeler. Bu birinci delil. İkincisi, bu abes bir şeydir. Neden? Çünkü sandalyenin üzerinde de kılsan ima ile kılacaksın. Oturarak da kılsan ima ile kılacaksın. E niye o zaman sandalye kullanıyorsun? Hiçbir sana artısı olmayacak ki. Abes bir şeydir. Bu ikincisi. Üçüncüsü, sandalyede namaz kılmakta riya tehlikesi vardır. Ne yapıyorlar? Geliyor adam camiye giriyor, sandalye arıyor. Etrafını soruşturuyor. Sandalye nerede diye soruyor. Ben çok yaşıyorum bunu. Sandalyeyi alıyor, geliyor. Tam safın ortasına dikiyor böyle mızrak diker gibi. Safı da bölüyor. Sandalyesini tam safın ortasına koyuyor, namaza duruyor. Bunda riya tehlikesi vardır. Bu üçüncüsü. Dördüncüsü, tevazuya uygun olan yerin üstünde, Allah'ın yerinin üzerinde namaz kılmaktır. Her kul gibi yerin üzerinde namaz kılmaktır. Oturarak kılmaktır. Sandalyenin üzerinde kılmak tevazuya aykırıdır.